Ay! Ay yok ben dayanamayacağım. Gidiyorum anneme gideceğim.
Saçmalama. Gidince ne işine yarayacak?
Ya kızım sen annemi tanımıyor musun? Onun ayağına kadar gidince o zaten mutlu olacak buna.
E peki ne yapacağız? Burada böyle oturup bekleyecek miyiz gerçekten?
Bekleyeceğiz canım. Babaannemle dedem gittiler zaten. Şu an beklemekten başka yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Kızlar! Size bomba gibi bir haberim var.
Hem geç kaldı şekerim, o bomba buraya çoktan düştü bile.
Nasıl ya? Haberiniz var mı? Ne çabuk?
Her şey bizim gözümüzün önünde oldu zaten. Haberimiz var herhalde.
Ne demek gözünün önünde oldu? Her şey asıl benim gözümün önünde oldu.
Ya halacığım sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Her şey gözümüzün önünde oldu diyoruz işte. Halamı alıp gittiler.
Ya kim aldı ablamı ya? Ne oldu? Doğru düzgün anlatsanıza siz de şunu.
Annem pembe halıyı şikayet etmiş. Polisler de geldi, halamı aldı ve gitti.
Vay be! Bak sen şu eksi yengeme ya. Vallahi her fırsatı değerlendiriyor maşallah yani.
Bu onun son kozları ama. Bakalım Yıldız ablayla babam kavuştuğunda ne yapacak?
Zaten barıştılar diye yapıyor annem bütün bunları.
Aynen öyle. Ya tamam pembe halamızı kurban etmiş olabiliriz. Ama Allah'tan babamla Yıldız abla birbirlerine kavuştular da.
Aslında tam kavuşamadılar.
Ne?
Ne?
Nasıl ya? Onlar bu gece buluşmayacaklar mıydı?
Evet, buluştular. Sonra biz gittik bastık.
Ne?
Ne? Ya kızlar, şimdi Poyraz'ım artık evin en büyük oğlu olduğu için kontrol yetkisi de ona geçti. Abimle de Yıldız abla buluşunca...
Siz de onları gittiniz bastınız öyle mi?
Evet.
Hala bravo ya. Gerçekten bravo. Biz aylardır babamla Yıldız abla birleşsin diye uğraşıyoruz. Siz bir çuval inciri berbat ettiniz.
Ya ama onlar da az çektirmedi bize yani.
Ay pardon da az çektirmediler de ne yaptılar? Evleneceğiz dediniz de razı mı olmadılar?
Oldular.
Sen evden kaçıp gittin, geri döndüğünde babam seni affetmedi mi?
Affetti.
E o zaman sizin derdiniz neydi? Neyin intikamını aldınız?
Ya Poyraz çok üstüme geldi.
Basan taraf olmak sana hiç yakışmadı.
Ne bakıyorsunuz?